Evet arkadaşlar, size bir şey sunmak ve durum yapmak istiyorum. Şimdilikle başlıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim e, Elus diye bir kardeşim var. Arkadaşlar bir de bizim biz yeni araba aldık. O Ford Fiesta'yı sattık. O kadar üzgünüm ki onu sattığımız için. Ama Honda Civic iki bin yirmi model aldık. Arkadaşlar onun, onun Honda Civic iki bin yirmi modelin e, böyle arabamı hiç göstermedim size. Ee, belki dış tarafını göstermiş olabilirim ama iç tarafını çok göstermedim. Dış tarafında bazı yerleri göstermişimdir. Yani şu bir tane short videosu çekmiştim. Orada biraz gözüküyordu zaten. Arkadaşlar o, e, ben işte Honda Civic iki bin yirmi model arabamızın markası işte öyle. E, ondan sonra arkadaşlar ben, e, onun böyle bir güzel vlog çekeceğim. Vlog derken onun videosunu çekeceğim. Arabaya gideceğim. Arabamızı tanıtacağım. Ve sonra tabii biraz abonemiz artsın. Öyle bir çekelim. elli, elli abone olursak arkadaşlar hemen o videoyu çekiyorum. O, e, o işte araba vlog çekerken arabanın gösterişlerine elli beş bin like gelirse ona ben karar veririm. elli beş bin veya yüz bin like gelirse Elissu'ya kışkırtma çekeceğiz. Nisa ablamla Arda'yla. Nisa ablam, Arda ve ben. Onlar bize gelince bir gün bir kışkırtma çekeceğiz. Veya ben tek başıma da çekebilirim. Elissu benden ne isterse ona kötü bir şey götüreceğim. Ve bayağı bir kışkırtma yapacağız. Diyeceğiz ki Elis biz seni sevmiyoruz. Kesinlikle ağlayacak arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak. Çünkü Elissu'ya ben derim ki Elissu ben senin küsüm. Elissu direkt ağlamaya başlar. Derim ki yani böyle oldu, şöyle oldu. Biz seninle oynamak istemiyoruz. Bir daha bizimle oynama. Senin gibi insan olmaz olsun diye ediyoruz öyle arkadaşlar. O direkt ağlıyor. Böyle bir video çekeriz yani. Olursa abonelerimiz elli. elli like işte elli bin. İşte elli bin nereden çıktı be? elli abonemiz olursa işte araba, a-, arabada, araba şeyinden sonra zaten ben size söyleyeceğim. Bu kadar like gelirse diğer kanalda, bu kanalımda bir daha video çekeceğim. Arkadaşlar yine bir duyuru yapıyorum ki kanalıma hemen abone olup like atmayı sakınlıkla unutmayın. Ve bir de ne kaldı, ding dong yapmayı da unutmayın. Bu arada arkadaşlar ben yani güzel bir video çekerim yine. Bulursam. Sonra kuzen, kuzenimgil bize, bize gelirseler ben, e, kuzenimgille bir güzel bir yere gidersek yani. Mesela farz edin ki ak-, işte Harikalar Diyarı'na gidersek güzel bir video çekeceğim. Ee, yani tek işiniz bu kanala abone olup ve like atmanız. Abone olup like atarsanız eski videolarımdan daha daha güzel bir videolar çekebilirim. Bu duyurumu da yaptım. Yine söylüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.